Ve tabii ki Türkiye'nin önemli gündem başlıklarından birisi de ekonomi. Özellikle ekonomide reform sürecini başlatan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, yeni dönemin şifrelerini Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde düzenlenen Ekonomi Şurası, yine Türkiye İhracatçılar Meclisi Yönetim Kurulu üyelerinin kabulünde ve geride bıraktığımız günde MÜSİAD Expo fuarında MÜSİAD üyeleriyle buluşarak iş dünyasıyla paylaştı. İş dünyası ise Başkan Erdoğan'ın mesajlarını olumlu karşıladı.
İnşallah ülkemiz hazırlık devrini geride bırakıp artık şahlanış dönemine giriyor.
Dolar düştü, borsa rekor üstüne rekor kırdı. Türkiye'nin risk primi 370'in altına gerilerken piyasalara sadece bir haftada 2 milyar dolarlık yabancı girişi oldu. Bu dönemde uzun vadeli tahvil faizleri de 4,5 ayın en düşüğüne geriledi. Türk lirası varlıklardaki bu pozitif ayrışma, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın 11 Kasım'da yaptığı bu açıklamayla başladı.
Yanıp tutuşanlar kabul etmek istemese de ülkemiz bu sistem. Finans tarafında Hazine ve Maliye Bakanlığımız ile Merkez Bankamız, reel sektör tarafında Ticaret Bakanlığımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız, diğer bakanlıklarımız, iş insanlarımız hep birlikte Türkiye'ye yeni bir ekonomik sıçrama yaptırmak için çalışıyoruz. Yeni bir istikrar, büyüme ve istihdam odaklı seferberlik başlatıyoruz. Misafirler, şu anda ekranları başında
Piyasalarda rüzgarı değiştiren açıklamanın ardından Başkan Erdoğan yeni dönemin şifrelerini iş dünyası temsilcileriyle paylaştı. Önce TOBB, ardından TİM, son olarak MÜSİAD üyeleriyle buluştu.
Şimdi önümüzde yeni bir dönem var. Artık çok daha güçlü bir şekilde üretime, yatırıma, istihdama ve ihracata odaklanmamız gerekiyor.
Başkan Erdoğan yaptığı toplantılarda yatırımcılara güven mesajı verdi.
Yerli ve uluslararası yatırımcıların önlerindeki engelleri zaten kaldırmıştık. Beklentileri tespit ederek, eksikleri tamamlayarak, yanlışları düzelterek yeni dönemin ihtiyaçlarını karşılayacak düzenlemeleri ve uygulamaları hayata geçirerek Türkiye'yi yeni bir yükseliş trendine sokacağız.
İş dünyası temsilcileri Erdoğan'ın mesajlarını olumlu karşıladı.
Rakamlar şunu gösteriyor. Yine hem borsaya hem tahvillere yeniden bir giriş başladı. Dolayısıyla Türkiye hem yerli yatırımcı hem yabancı yatırımcıların ben yine göz bebeği noktası olacağını gerçekten düşünüyorum. Çünkü biz aslında ciddi bir üretim üssüyüz. Gerçekten çok genç nitelikli nüfusumuz var.
Erdoğan'ın açıklamaları en çok reel sektörü sevindirdi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmaları reel sektörü ziyadesiyle mutlu ediyor. Çünkü yeni bir reformlarla üretime ve istihdama destek verilmesi bizleri mutlu etti. Onun için de arkadaşlarımız da bunun karşılığını gördüler. Döviz zaten istikrar kavuşuyor yavaş yavaş. Dövizin Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarından sonra istikrara girmesi bunun zaten bir örneğiydi. Dün Merkez Bankası'nın faiz açıklamaları da buna bir nebze olsun destek oldu.
İş dünyası Erdoğan'a bazı taleplerini de iletti.
Gayreti İnşallah önümüzdeki yıl.
Bu kadar yoğun bir tempo, dış politikanın çok farklı olduğu bir noktalarda bizleri çağırıp sektör başkanları olarak dinlemesi Türkiye'nin gelecekle ilgili ortaya koyduğu vizyonun bir belirtisidir. Bu anlamda bizler açısından gerçekten onur verici bir durum oldu. Büyük problemleri tabii anlattık, sıkıntıları söyledik. Diğer küçük problemler ve farklı olabilecek olan problemleri zaten bakanlık seviyesinde çözebilecek olduklarımızı bakanlarımızla beraber çözüyoruz.